Selamünaleyküm. İsmim Pervin. otuz bir yaşındayım. Azerbaycan'dan geldim. on dört yıldan fazla uyuşturucu geçmişim var. on dört aydır Liman Ayık Yaşam Derneği'ndeyim. üç ay rehberlik sürecini atlattıktan sonra hizmete kalmak nasip oldu. Elhamdülillah. Burada geldiğim başlangıçlarda nasıl bana yardımcı oldular bu bataklıktan çıkmaya hocalarımız. Şimdi de biz de burada Safranbolu şubesinde bizden sonra gelen arkadaşlarımıza yardımcı olmak amacıyla burada hizmetteyiz. İlk uyuşturucuya on dört yaşında başladım. Ailede geçimsizlik, şiddet, saygısızlık olduğu için ben bu saygıyı sokaklarda aramaya başladım. Böylece benim uyuşturucu hayatım başladı. İlk uyuşturucuya esrarla başladım. Bir süreç kullandıktan sonra artık esrarın yetinmez bir hale geldi. Bağışıklık kazandığı için vücudumuz. Esrarla tanışma şeklim böyle oldu. Ben aile durumlarına göre çalışmak mecburiyetindeydim. Onun için okulu bıraktım. Ben eleman olarak çalışıyordum. Çalıştığım yerde bizim patron esrar içiyordu. Ben o zaman sigara içiyordum. Uyuşturucuyla hiç tanışmamıştım. Artık sıkıntılar o kadar olmuştu ki geçimsizlik, ailede problemler. Bana orada ilk dumana ben orada gittim. Esrarla tanıştım. İlk içtiğim an artık bütün sıkıntılar, ne maddiyat ne ailedeki sıkıntılar, hiçbir şey bana zarar vermedi. Dedim beni hayata bağlayan bu olacak. Ne sıkıntı oluyor, haz yaşadığımız için hiçbir sıkıntıyı şey yapmadım. Artık böyle böyle esrara alışmaya başladım. Bir süreç bizim patron ısmarlıyordu. Bir dönem geçtikten sonra artık parayla, kendi paramla kendim almaya başladım. Böyle böyle benim uyuşturucu hayatım başladı. İki seneden fazla esrar devamlı olarak esrar kullandım. İki yıldan sonra esrarı yetememeye başladım. Farklı ağır maddeler aramaya başladım kafa yapması için. İki yıl esrar kullandıktan sonra haz yetememeye başladım. Uyuşturucuda tolerans yapmaya başladım. Opiyat maddelerle tanıştım. Bir dönem opiyat madde, esrar, alkol böyle karışık kullandık. İki yıldan fazla, üç yıldan fazla da böyle hap bağımlısı oldum. Zaman geçtikçe ne kullanıyorduk, karışık kullanıyorduk. Yine de uyuşturucu arayışındaydık. Gün işteydim. Arkadaşım beni aradı, misafir davet etti farklı bir şehre. Ben de davetini kırmayarak gittim. Ve gittiğim ortamda ben esrar hap kullandığım için farklı bir baktığım bir madde kullanıyorlar. Ampulün içerisinde cam şeklinde döküyorlar. Merakımdan sordum ne içiyorlar? Orada söylediler metamfetamin. Dedim ben de bir tadına bakayım. Çünkü ortamda herkes enerjili, herkes konuşuyor, kahkaha atıyor. Farklı bir zevk gördüm ben orada. Farklı bir haz gördüm. İnsanlar çok hareketliydi. Merakımdan dedim ben de tadacağım. İlk metamfetaminle de tanışma şeklim böyle oldu. Ben orada ampulde aldım. İlk kullanmaya başladım. Benim kaç sene kullandım. Aradığım şey bundaymış. Hepsini. Ne ilaç ne esrar. Yalanmış bu metamfetaminin yanında kullandıktan sonra. Hareketli olmaya başladım. Uykusuzluk bir tarafta, enerji, sabaha kadar uyumuyorsun. Zevkleri Böyle dört sene metamfetamin kullandım. E bunun iki senesi pipe olarak kullandım. Artık bir süresinden sonra para yetiştiremediğim için arkadaşım bana söyledi ki alıyorsun bir gram, iki gram, üç gram maddeyi bir günde bitiriyorsun. Al bir gramı şırıngayla bir gün sana yeter. Biz de çünkü para bulamadığımız için metamfetamini şırıngayla kullanmaya başladım. iki senede öyle şırıngayla kullandım. Kullanım devam ederken bir gün sahile gittik arkadaşlarla. Deniz kenarında takılmaya. Orada metamfetamin kullanıyordum. Araba kumsala saplandı. Ben dedim metamfetaminin verdiği yalancı enerjiyle ben dedim arabayı kumsaldan alıp bir kenara koyalım, yolumuza devam ederiz. İndim arabadan, arabanın arka tamponundan tutarak kaldırmaya çalıştım. Çünkü metamfetamin insana yalancı haz veriyor, yalancı enerji veriyor. Her şeyi yapabilirsin inancı veriyor. Enerji verdiği için ben de ona kanarak arabaya kaldırmaya çalıştım. Belimde fıtık oluşmaya başladı. Hala da onun zararlarını çekiyorum. Metamfetamin bana fiziksel olarak, zihinsel olarak çok zararlar verdi. Dişlerim dökülmeye başladı. Yara bere içindeydim. Ben metamfetamini şırıngayla kullandığım için bacaklarımda büyük hasarlar, yaralar olmaya başladı. Bir dönemden sonra metamfetaminin yoksunluğundan çıkmak için farklı bir madde arayışına düştüm. Bir gün mahallede otururken arkadaşım geçerken bana metamfetamin yoksunluğunda olduğumu gördü. Bana eroin teklif etti. Eroinle tanıştım. İlk dumanda hiçbir şey anlamadım. Sadece olarak beni metamfetamin yoksunluğundan çıkardı. Fiyatı da metamfetaminle kıyasladığımda benim için daha uygun olduğunu keşfettim. Maddi durumlar olmadığı için eroine geçiş sürecim başladı. Ben o arkadaşımla takılmaya başladım. Bizim mahallede binanın çatı katında, gece gündüz demiyoruz, binanın çatı katında kendimize bir orada bir ortam kurmuştuk. En sevdiğim arkadaşım o insan olmuştu. Eroini böyle kullanarak bir süreçten sonra benim eroin bütün hayatımı mahvetmeye başladı. Maddesel olarak, hem manevi olarak, hem fiziksel olarak, hem zihinsel olarak böyle on bir yıl uyuşturucuyu ailemden saklayabilmiştim. Eroinle tanıştıktan sonra krizler başladı, hırsızlık hayatım başladı, evden para çalmaya başladım, telefon çalmaya başladım, altın, evde para ne ederse artık onları çalmaya başladım. Bu öyle de ailem benim uyuşturucu kullandığımın farkına vardı. Bir gün evdeyim, sabah uyandım kriz anında. Annemden para istedim. Annem para yok dedi. Telefonu alarak çevreme, akraba, arkadaş aramaya başladım. Para bulmak için, eroin alıp içmek için. O anda hiçbir yerden bir şey bulamadım. Krizi evde geçirmeye başladım. Orada annem farkına vardı bir şeyler kullandığımı. Bana sordu, sen niye bu haldesin? Terliyorsun, üşüyorsun, yorgan altındasın, yazın sen herkes Tişörtle dolaşıyor. Sen yorgan altındasın. Neyin var? Dedim hiçbir şeyim yok. Annem o şeyde ablamı, kardeşimi aramış. Bir şey var diye. Herkesi toplamış eve. Ailem hepsi birlikte baskı üzerime gelerek sen bir şeyler kullanıyorsun diyerek için dediler seni hastaneye götüreceğiz. AMATEM'e test vermek için. Ben artık test vermemek için tamam dedim. Ama onların işe kafaları karıştığı için ben evden kaçtım. Bir dönemde böyle sokakta takılmaya başladım. Bir gün arkadaşlarımda ya sokaklarda ya hastanelerde böyle böyle bir dönemde sokak hayatım başladı. Eve gidemiyorum. E, sokakta yaşadığımız için para bulmamız için ya çalışmamız gerek. Bize de eroinmanlar da çalışabilmediği için hırsızlık etmeye başladık. Marketlerden alkol çalıp satıyorduk veya evlere giriyorduk. Böyle böyle sokak hayatım gittikçe bataklığa batmaya başladım. Ailem beni sokaklarda aramaya başlıyordu. Kardeşim, ablam, annem. Çevrem bana söylüyordu ki kardeşin seni arıyor. Annen mahalledeydi, seni arıyordu. Onlar mahalleye geldiği için farklı semtlerde takılmaya başlıyordum. Beni bulamasınlar diye. Bir gün yine kriz anında madde arayışında olduğumda ailem yakaladı beni sokakta. Rezil olmamak için kabul ederek onların yanında eve gittim. Evde ben söyledim, ben duramam evde, benim madde bulmam gerek. Ailemin, akrabalarımın şeyiyle beni AMATEM'e götürdüler. AMATEM'e yatışım yapıldı. Yatışım yapıldıktan sonra ilaçlarla, iğnelerle, farklı yöntemlerle krizden çıktım. üç aydan fazla AMATEM'de kaldım. Benim eroini şırıngayla vurma orada tanış oldum. Baktım günlük folyo ile içtiğimde yedi sekiz gram günlük dozum var. Ama iğneye geçtiğimde bu iki grama düştü. Yeni yeni başladığımda ilk önce düşük miktar, böyle böyle zaman geçtikçe doz artmaya başladı. Bu üç ay sürecinde bir gün AMATEM'de yat verildikten sonra sigara içmeye çıktım. Baktım bir odanın ışığı açık. Meraktan yine o kapıdan içeriye baktım. Bir şeyler yapıyorlar. Beni de davet ettiler. Ben de geçtim oturdum onların içine. Baktım eroin, metamfetamin bir yerlere katıp ateşle bir şeyler yapıyorlar. Ben de bunu biliyordum ne olduğunu ama korkuyordum. Yani bana yakışmaz derdim. Bu kafayla hiçbir zaman şırıngayla kullanmıyordum korktuğum için. Ama artık orada mecburiyetten ilk denemem orada oldu. Eroin, metamfetamin karışarak kokteyl iğneye orada başladım. Baktım onun hazzı daha aşırı. Böyle bir haz yok diyerek eroini, metamfetamin kokteyl yaparak şırıngayla vurmaya başladım. Bir süreç geçtikten sonra ailem beni AMATEM'den çıkardı. Getirdiler eve. Ailem beni tedavi için göndermişler ama ben tedavi değil aşırı bir uyuşturucu bağımlısı olarak AMATEM'i terk ettim. Eve geldim. Eve geldikten bir saat sonra ailemden para istedim. Dedim kaç zamandır kapalı bir alandayım. Dışarıya çıkıp biraz hava alıp gezip tozacağım. Ailemi kandırarak yine parayı aldım, çıktım dışarı. Bir saat dedim geliyorum ama iki ay eve gitmedim. Aileme de böyle zorluklar yaşattım. Bir gün sokakta yaşadığım için binaların kazan dairelerinde sıcak olduğu için oralarda uyuyordum. Sabah krizde yine her zamanki gibi para arayışına çıktım. Kimden ne hırsızlık ederiz, kimden nasıl uyuşturucu alırız krizden çıkmak için. Sokaklarda Torbacılar Mahallesi var Azerbaycan'da. Orada tanıdık malzeme aldığım eski torbacılar arıyorum. Uyuşturucu alıp Parasını bulduğumda veririm diye. Orada tanımadığım bir şahıs yaklaştı bana. İlk önce sivil polis olarak korktum. Kaçmak istiyordum. Bana orada bir samimiyetle dur dedi kardeşim. Ben de durdum. Yaklaştık, biraz muhabbet ettik. Bana sordu krizde misin? İlk önce biraz tereddüt ettim. Sonradan artık mecburdum. Dedim evet krizdeyim. Dedi gel benimle. Tamam dedim. Sanayi tipli bir yere gittik. Beni bir odaya dedi otur burada. Geliyorum beş dakikaya. Ben de oturdum ama bir taraftan da korku var içimde. Tanımadığım için ne olacak? Beni polise mi verecekler? Ne yapacaklar diye biraz tereddütteyim. Adam beş on dakikadan sonra geldi. Yanında eroinle geldi. Ben orada kriz anında olduğum için eroini gördüm. Sanki anamı babamı görmüşüm. Böyle bir hisler yaşadım. Aldım maddeyi kullandım. İçtim. İçtikten sonra bana söyle dedi. Çalışmak ister misin? Burada kalırsın. Sana iş vereceğim, çalış. Dedim tamam. Dedi benim eşyamı dağıtabilir misin? Dedim tamam dağıtırım. Bana söyledi sana bir miktar para vereceğim. Bir de günlük ne kadar madde kullanıyorsan onu vereceğim sana. Onun kuryeliğini yapmaya başladım. Bir dönem geçtikten sonra yine madde doz arttığı için adamdan hırsızlık yapmaya başladım. Madde çalıyorum, para çalıyorum ama onun farkında değil bu. İnsanın maddesini alarak farklı insanlara satıyorum, parasını cebime koyuyorum. Böyle böyle bir seneden fazla o insanla takılmaya başladım. Süreçten sonra yine madde yetememezliği, para yetmemezliğiyle onun kanalıyla İran'la bir baronla tanıştım. Önce telefonla konuştuk. Sonra dedi telefonla olmaz, gel yüz yüze konuşalım. İş yapacaksa birbirimizi tanıyalım. Tamam diyerek Azerbaycan'dan İran'a geçtim. Yanımda da mahalleden çocukluk arkadaşım var. O da benim gibi uyuşturucu bağımlısı. Onu aldım yanıma, İran'a gittik. O insanla buluştuk. Nasıl bir ticaret yapacağımızı konuşuyoruz. İlk önce bizim ticaretimiz böyle oldu. Bir miktar uyuşturucu onunla anlaştık. O bize sınırı getirdi, uyuşturucu gönderdi İran'dan Azerbaycan'a. Biz artık toplu halde uyuşturucu ticaretine başladık arkadaşımla. Böyle diyerek toplu para geldiği için bizim tam işimiz uyuşturucu var, para var, krizde değiliz. Herkes bizim elimize bakıyor. Böyle diyerek bu uyuşturucu ticaretini genişletmeye başladık. Arkadaşımla gidiyordum. Arkadaşımı orada rehin bırakıyordum. Uyuşturucuyu getiriyordular bizim ülkeye. Ben uyuşturucuyu paraya çevirip paraya gönderdikten sonra artık benim arkadaşım onlar bırakıyordu. Bu durumlar yüzünden arkadaşımı bir gün rehin olarak bıraktım. Uyuşturucuyu aldım. Sınırı geçtikten sonra polisler kovaladığı için uyuşturucuyu bırakıp kaçtım. Ondan sonra yakalanmayayım diye kaçtığım için ne ortada para var ne de ki madde var. Ben artık o insanın parasını göndermesem arkadaşımı bırakmayacaklar. on beş günden fazla arkadaşımdan haber alamadım. Bir korku içinde başına bir şey mi gelecek diye bir yerlerden mecburen para bulup o insanın parasını göndermem gerek, arkadaşımı göndersinler diye. Bu şekilde başımdan böyle olaylar da geçti. Bir dönemden sonra adli süreçlerim başladı. Yine torbacının evinden çıktığımda yakalandım polisler tarafından. Sonra ise Cezaevi hayatım başladı. üç aydan fazla cezaevinde kaldıktan sonra farklı çevreler, farklı insanlar tanıyarak üç aydan sonra dışarıya çıktım. Uyuşturucu hayat devam ediyordu cezaevinde de. Dışarıya çıktıktan sonra tamamen fiziksel olarak çok zararlar görmüştüm. İğne şırınga olarak kullandığım için damarlar yoktu. Sabahları krizde uyanıyorum. Çocuk gibi ağlayarak vücudumda delik deşik ederek damar aramaya başlıyordum. Damar bulamadığım için kanlar içinde oluyordum. Hatta bir gün farklı bir semte gittiğim için orada kullanamayacağım durum olmayacağı için dozu fazla aldığım için aşırı dozdan hastanelik oldum. Gözümü hastanede açtım. Kolumda kelepçe ranzaya bağlı şekilde. Yine de orada da bir şekilde yine kurtardık kendimizi. Üstünden bir süreç geçtikten sonra doz artmaya başladığı için farklı maddeler olduğunda kullandığımızda madde yetinmediği için yine farklı bir maddeye tolerans etmeye başladım. Bu sefer ise metadonla tanış oldum. Metamfetamin, eroin, metadon kokteyl yaparak şırıngayla vurmaya başladım. Bir süreçten sonra vücudumda kapanmaz yaralar oluşmaya başladı. O yarada açık yara olduğu için damar kolay şekilde gözüktüğü için hep o damara yükleniyordum. Bunun yüzünden altı ay yürüyemedim. Eve kapalı bir şekilde. Kardeşim, arkadaşlarım bana eve uyuşturucu getiriyordu yürüyemediğim için. Kaldığım mahallede sekiz gün metamfetamin aşırı kullandığım için sekiz dokuz gün uyumamıştım. on on beş gündür de eve gelmediğim için geldim eve. Ee, eve giriş yaparken arkadaşım bana söyledi, çık çatı kata yeni bir madde var, tanış onunla. Ben de yine meraktan eve girerek üstümü değiştim, duş aldım. Ondan öncesi de madde kullandığım için çok da hevesli değildim oraya çıkmaya. Ama duş aldıktan sonra oradaki arkadaşım beni bekliyordu. Baktım yine kokteyl yapıyorlar. Benim madde yeni kullandığım için ben dedim bana fazla vermeyin. Az bir dozaj alarak kendim yapmaya başladım. Enjekte ettikten sonra uyuşturucuyu baktım benim halim çok kötü. Aşırı doz iki defa yaşadığım için hissettim ben durumum kötü olmaya başlıyor. Kafam gitmiş. Yarım saat mi, yirmi dakika mı, bir saat mi belli değil. Ben kafamı kaldırdım. Baktım arkadaşımın biri yerde, biri ise koltukta mosmor morarmış. Ben ayağa kalktıkta ayakta duracak halim yok. Çünkü durumum çok kötü. Onun için aşağı indim. O zaman da telefon yok. Telefonu falan satıp uyuşturucuya verdiğim için telefon diye bir şansımız yoktu. Çatı kattan aşağı inerek komşumuz var. Onun kapısını çalarak, o da uyuşturucu bağımlısı. Ondan yardım istedim. Dedim çocukların hali kötü. Ambulans çağır. Bize yardım et. Dedikten sonra hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Bir süreçten sonra gözümü hastanede açtım. dokuz günü de komada kalmışım ben. Ayıldıktan sonra yeniden bayılmışım. Bayıldıktan sonra yine bilmiyorum yirmi dakika mı, yarım saat mi, bir saat mi, süreçten sonra kalbim durmuş. Beklemişler. Bekledikten sonra aileme haber vermişler öldü diye. İşlemler başlamış. Beni morga kaldırmışlar. Ben artık yine dediğim gibi Bilmiyorum, orada hatırlamıyorum şimdi. Bana da kardeşimin bahsettiklerini ben söylüyorum şimdi. Yarım saat mi, yirmi dakika mı, bir saat mi bilmiyorum zaman ne kadar, süreç ne kadar geçtiğini. Ben gözümü açtım orada. Bilmiyorum oranın soğuktan mı kendime geldim yoksa Rabbim bizi öldürmedi mi? Bir şans daha mı verdi? Artık ben orada gözümü açtım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Her yer karanlık. Uyandığımda ise kriz anında uyandığım için bir küçücük bir delik arıyorum. Bir ışık göreyim ben oradan çıkayım, madde kullanayım diye. Çıkmak için bir yerler arıyorum. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum ama nerede olduğumu da bilmiyorum. Ayağımın tarafa baktım, uzun bir çizgide ışık yansıyor. Dedim ben oradan çıkarım umuduyla oradan çıkmaya başladım. Sürünerek ben ayağımla vurdum, o kapısı açıldı. İndim aşağıya. İnerken de en üst üçüncü kata koymuşlar. İndiğimde sırtımdan boynuma kadar çizilmiştim. Çıktıktan sonra baktım her yer bembeyaz fayans. Nerede olduğumu şaşırdım. Ben neredeyim diye kendime sormaya başladım. Sağa sola baktıkta hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü hayatımda hiçbir zaman morgda olmamıştım. Neresi olduğunu merak ediyordum. Bilmiyordum. Üstümdeki bez düşmüştü. Bu bez düştüğü için, soğuk olduğu için ayağımdaki ölüm tarihi, ölüm saati filmlerde gördüğüm için onu da orada zaten artık orada bildim burası morg. Üstüme çarşafı alarak kapıyı vurmaya başladım. Kapıyı vurduğumda görevli gelerek bana dedi, senin ne işin var burada? Beni o halimden bildi ki zaten ben ölmemişim. Doktorları ve aileme haber etti. Beni bırakmadı oradan. Ama ben onu gelene kadar oradan kaçmam gerek. Yakalanmamam gerek. Kardeşim geldi. Kardeşim benim kıyafetlerimi getirdi. Orada kardeşim yanımdaydı. Kıyafetlerimi giydikten sonra kardeşimden para istedim. Bana para ver. Benim kaçmam gerek. Ben cezaevine gidemem. Parayı aldım. Yine kaçtım mahalleye. Krizde olduğum için gittim mahalleye. Ankesörden torbacıyı aradım. Geliyorum. Bana bu kadar malzeme hazırla. Vardım mahalleye, maddeyi aldım. Yine her zamanki gibi çatı kata çıktım. Malzemeyi yine şırıngayla kullandım. Yine kafam gitmiş. Yarım saat mi, kırk dakika mı bilmiyorum. Kafamı kaldırdıkta artık baktım hiç kimse yok. Yalnızım. Orada dedim bunlar beni burada bırakıp gitmiş. Biraz şaşırdım, beni yalnız bırakıp gitmezler diye. İndim aşağıya, çocukları, arkadaşlarımı aramaya başladım. Mahalleden çocuk bana dedi, sen ne zaman geldin? Dedim neredeydim ki ne zamanda geleyim? Yukarıdaydı. Çocuklar nerede? Bana dedi senin haberin yok mu? Dedim neden? Dedi onları kaybettik. Dalgalamadım. Kafamda güzel olduğu için dedim benimle makara yapıyor. Yine ankesörden kardeşimi aramadım. Çocuklar nerede? Haberin var mı? Dedi bekle geliyorum. Kardeşim geldikten sonra eve kalktık. Eve kalktıktan sonra kardeşim bana söyledi ki arkadaşlarım biri ambulansta, birisi hastanede hayatını kaybetmiş. Ben yine inanmadım. Beni korkutmak için, uyuşturucudan beni soğutmak için, bırakmam için beni korkutuyorlar zannettim. Ta ki mezarlarına gidene kadar. O çocukların aileleri ben sağ kaldığım için bana yüklenmeye başladılar. Suçlu olarak beni gördüler. Hala bile onların aileleri beni suçlu biliyor. Bu şeyle yaşamak da biraz zor. Sana biraz çok etkiliyor. Ben artık bunu duyduktan sonra yaşamaya hiçbir şeyim yoktu. Çünkü ailem de benden bıkmış. Ailem beni polisle evden aldırıyor.
A M T M'e götürüyor. Böyle böyle artık yaşamaktan bıkmıştım. Çünkü ne madde ne mana, hiçbir şey artık beni tatmin etmiyordu. Yani insanlıktan çıkmıştım. Hayvan yaşantısı yaşıyordum. Onun için benim için çare ölüm biliyordum. Uyuşturucu dozunu artırmaya başladım. Eskisinden daha da çok kötü kullanmaya başladım. Ama yine de ölmedik. Ne yaşayabiliyorduk ne ölebiliyorduk. Bir gün yine sınırdan kaçakçılık yaptığımda yakalandım. Yine cezaevi hayatım başladı. Cezaevine girdikten sonra ailem hep arayıştaydı. Beni nasıl kurtarabilirler diye. Liman Ayık Yaşam Derneği ile sosyal medya üzerinden tanışmışlar. İrtibata geçmişler, kayıt yapmışlar. Ama bunlardan hiçbirinden benim haberim yok. Cezaevindeyken benim çıkmama az kalmış. Kardeşimle telefonla konuştuğumda bana dedi çıktıktan sonra Türkiye'ye gideceğiz. Ben zannettim tatile gidiyoruz. Bu düşünceyle ben cezaevinde çıkar çıkmaz eve bile uğramadım. Ailemle havalimanında buluştum. Orada görüştüm ve oradan da uçağa binip Türkiye'ye geldik. Ben Türkiye havalimanına inene kadar zannediyorum ki tatile gelmişiz, eğleneceğiz. Yine her zamanki gibi eski kafalarda, eski düşüncelerdeyim. Kardeşim bana dedi ki Liman Ayık Yaşam Derneği var. Oraya gidiyoruz. Dedim orası neresi? Ücretsiz, ilaçsız bir rehberlik merkezi. Ben inanmadım. Çünkü kendi ülkemde bir defa ben A M T M'de tedavi gördüm. Özel hastaneler, profesörler falan. İnancımı kaybetmiştim. Ben diyordum eroin bırakılmaz, ara verilir kafasındaydım. Hiç umudum da yoktu. Çünkü ben diyordum ölene kadar böyle yaşayacağım uyuşturucuyla. Kelime şehadeti getirmeden uyuşturucu kullanıp sonra kelime şehadet söyleyip öleceğim. Bu kafadaydım. İnanmadığım için ben gelmek istemedim. Bilet aramaya başlıyordum ki ülkeme geri döneyim. Yine gideyim eski hayatıma devam edeyim. Orada ben annemle telefon görüşmesi yaptım. Beni buraya getiren annemin o konuşması oldu. Annem bana söyledi ki artık yeter. Bir anne gibi senden bir isteğim var. Ben seni dokuz ay batnimde taşıdım. Sen de benim için git üç ay orada kal, tedavi al. O annemin lafından sonra tamam dedim. üç ay takılırım, geri dönerim. Ama havalimanından merkez şubeye gelene kadar kafamda planlar var. Nasıl yaparım ki beni kovsunlar orada? Dedim giderim, kavga ederim. Kavga eden insanı kim tutar ki? Böyle kafayla gönderirler beni. Anneme de söylerim ki beni kovdular oradan. Bu düşünceyle geldim. Derneğin kapısından içeri girdiğimde insanlar beni öyle karşıladı ki, öyle sarıldılar ki planladığım düşüncelerden utanmaya başladım. Biraz zaman geçtikten sonra açık aramaya başlıyorum ki gideyim. Çünkü içme isteği var. Bununla başa çıkamıyorum. Gitmek için bahaneler arıyorum. Bir açık arıyorum ki beni göndersinler. Ben biraz geçtikten sonra artık insanların muamelesi, menfaatsiz, çıkarsız bir şeyler yapması Bana çok uzaktı. Çünkü dışarı hayatımda hep maddiyat ve menfaat peşinde koşturduğum için bana çok yabancı geldi. Dedim Allah Allah, bu insanlar para istemiyor. Bu işte bir iş var. Bu düşünceyle dedim bunlar bana bir şey yaptıracak. Ya birini öldürttürecekler. Burası tarikat mı ne mi? Ben dışarı hayatımda da hiçbir zaman namaz kılmadığım için dedim ya bir şey var. Çünkü burada insanlarla tanıştım, hocalarla tanıştım. üç yıl ayık olan insanlar var. Zaten maddiyat yok. Bir çıkar olmadığı için beni tutan en büyük unsurlardan da bir tanesi bu oldu. Karşımda canlı örneklerin olması. Çünkü benim bütün inancım yoktu. Ayık kalabilirim diye. İnsanlar gülüyordu, dans ediyordu. Ben soruyordum bunlar neyin kafasında? Bana diyordular ayıklığın kafası. Ama artık bu süreç geçtikten sonra insanların kriz anında benimle ilgilenmesi, e, gece demiyorlar, benim başımın üzerinde duşa sokuyorlar, benimle ilgileniyorlar. Bir çıkarın, bir menfaatin peşinde olmadıklarını farkına vardım. Hayatları düzenli bir şekilde geçtiği için benim dışarıdaki hayatımda bir düzen yoktu. Bu derneğe geldikten sonra bir insan olduğumun farkına vardım. Çünkü benim dışarı hayatımda benim sokak köpeklerinden hiçbir farkım yoktu. Hatta onlardan daha aşağıydım. Çünkü barınmak, uyuşturucu, gıda. Başka bir şey yoktu hayatımda. Ben yine dediğim gibi Liman Ayık Yaşam Derneği'ne geldikten sonra insan olduğumun farkına vardım. Programlı yaşantı var. Sabah normal insanlar gibi herkes kalkıyor. Kişisel bakımlarını yapıyorlar. Mıntıkamızı yapıyoruz. Sonra kitap okuma, kitap okumadan sonra ayık yaşam derslerine katılıyoruz. Öğlen namazlarını kılmaya başlıyoruz. Böyle ben de onlar gibi bir programda insan gibi hayatımı sürmeye başladım. Hafta içi bir gün etkinliklerimiz de oluyor. Toplu halde Ayasofya veya hamam olsun veya saha maçları olsun. Sosyalleşmeye için dışarıda arkadaşlarımızla zaman geçiyoruz. üç ay rehberlik sürecimi atlattıktan sonra karşıma seçenek koydular. Bu dışarıda hiçbir zaman benim karşıma böyle bir seçenek sunulmadı. Ya dışarıda senin için iş bulalım, istihdam evinde istihdam et ya da şubelerimizin birinde hizmete kal. Benim için en yararlı olarak seçim olarak hizmeti kalmaya kabul ettim. Elhamdülillah on dört aydır Liman Ayık Yaşam Derneği'ndeyim. İlk süreçleri biz yeni geldiğimizde hocalarımız, kardeşlerimiz bize nasıl yardımcı olduysa biz de bizden sonra gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yardımcı olmak amacıyla Safranbolu şubesinde hizmetteyiz. Elhamdülillah. Ben ve benim gibi kardeşlerimi ayıklık yolunda yürümesi için yardımcı olan hocalarımıza, kurucularımıza minnettarım. Biz burada perdenin önünde olan insanları görüyoruz. Perdenin arkasında olan abilerimize, ablalarımıza, bütün iş adamlarına teşekkür ederiz. Bir insanı kurtarmak tüm insanları kurtarmış gibidir. Buradan da uyuşturucu illetinden kurtulmak isteyen arkadaşlarıma, kardeşlerime, ablalarıma sesleniyorum. Limanda hayat var. Siz de gelebilirsiniz. Siz de Bizim yaşadığımızı yaşamak zorunda değilsiniz. Bir süreçten sonra bunları yaşayabilirsiniz. Hayatınızı kaybedebilirsiniz. Siz bunları yaşamak zorunda değilsiniz. Hepimiz insan olarak değerliyiz. Umudunuzu kaybetmeyin. İnşallah Rabbim sizlere de nasip eder buraya gelmeyi. Bana vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.